Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Yanımda biri var. Merhaba de Mertcan.
Merhaba.
Neyse devam ediyoruz. Bu Scuba Minecraft güzel bir oyun. Ben bitirdim bu oyunu. Zevkli. Mertcan da ilk defa şahit oluyor. Merak ediyor nasıl bir şey. Değil mi Mertcan? Yani dedi. Sesi çıkmıyor. Biraz sesi kısık. Çok kısık. Evet, gördüğünüz gibi yepyeni bir oyunla karşınızdayım. İzleyenlerime söylüyorum. 186 video, pardon. 286 kişi izlemiş. Çok mutluyum. Düşünsenize 10 tane video 286 kişi izledi. Güzel. Değil mi Mertcan? Zil çalıyor. Mertcan arkadaşımız oynamaya devam ediyor. Ben de zile bakıyorum. Mertcan gel bak. Gel oyna. Efendim. Tamam. Gel Mertcan. Gel şuraya. Videoyu da ablam hep batırdı ya. Ablam da videoyu hep batırdı. Bunu ver. Şey, ne yapacağım? Sen git bilgisayar başına konuş konuş oyna. Abla uyuyor.
Evet, herkese merhaba tekrardan.
Ben Mertcan bir şey
Dedim Çağrı'cığım, buyur gel canım.
Geldim canım. Çek şu koçum. Geldim. Alayım. Sen bana döndüreyim şeyi. Kamerayı ver şimdi. One minute. Nereye gidiyorsun? Boğulacağız. Bakalım boğulacağız. Dur. Oğlum boğuluyoruz. Dur dur boğuluyoruz.
Niye bulmuyorsun? Böyle.
Bak şurada oksijen tüpümüz var. Bu arada ben gözüküyor muyum? Evet gözüküyormuş. Neyse nerede kalmıştık ha? Evet oyunumuzu oynuyorduk.
Bırakın.
Ben tanıtıyordum Mertcan'ı. O sırada zil çaldı. Gitmek zorunda kaldım. Mertcan da <coughs> Mertcan'cığım şimdi fareyle oynanıyor. Şununla belli bir mesafeye kadar sadece ışın koyabiliyoruz. Bak şurada gösteriyor mesafeyi.
Sen böyle bulduğun her şeyi topla. Böyle topla. Bak şu hele hele şunları çok topla. Şu beyaz olanlar, gri olanlar.
Ha.
Bunlar çok lazım. Neyse devam edelim. Nereye kalmıştık biz? Ha, en son Mertcan'ın oyunu oynamasını öğretiyordum. Aa, deniz anası geldi. Yani zaten öldüreceğim Mertcan. Zaten. İçinden enerji gerek bana, enerji. Gel buraya deniz anası. Kimse. İrem tuvalette. Sen tuvaleti yerini göstereyim.
Ne geliyor?
Yok yani tuvaletin gerisi gidersin dedim. Neyse. Umarım daha demin dediklerimizi duymamışsınızdır. Duyarsanız videoyu dislikelayın. Duymadıysanız likelayın. Lütfen. Please help me. Abone sayısı %10'a ulaştığı zaman bir tane YouTube adresinden oylama yapacağım. Bu oylamayla istediğiniz bir oyun çekeceğim. Evet, istediğiniz bir oyun. Şu ana kadar çektiğim oyunlardan herhangi bir. Uçuyoruz. Kesemedim mi? Mertcan ne yapalım? Şimdi gidelim eşya yapalım değil mi Mertcan kankacığım? Algıda algılayalım biz buraya. Algıda algı diyelim. Hadi sen git gemiye doğru. Şununla zıplıyorsun.
Neyle?
Şununla. Yok. Şununla gidiyorsun ve
Tamam.
Mertcan yanlış.
Siktir.
Şöyle. Dur şurada ileride. Oraya çıkamayacağım. Dur. Oraya çıkamayacağım. Biraz yaklaş.
Neden?
Biraz yaklaş. Hepsini kes.
Niye?
Ver ver. Çıkamayacaksın sen oraya. Çıkamayacaksın ver ver. Sen bence çıkamayacaksın.
Dur dur.
Evet çıkamayacaksın dur. Dur. Dur çıkartayım seni. Bekle.
Dur lan dur dur dur.
Tamam. Bir dakika. One minute bekle. Kesemezsin onları daha. Şu anda sadece toprak koyabilirsin. Kesemezsin. Ben ayarladım öyle. Dur.
Niye?
Çıkartayım.
Gemiyi yok etmek istiyorum.
Gemiyi yok edemez. Onun dünyana gideceksin. Uzaya. Uzayda hayat acaba nasıl? Çok merak ediyorum. Evet, bu da crafting table'ımız. R'ye bastığınızda böyle neyden ne yapıldığını gösteriyor. İşte oyunun the end'i. Çok saçma olmuş. Evet. Bence de. <clears throat> Hala boğazım gıcık yapıyor.
Toprağı şöyle bir dizelim. 10 tane demir elde edelim. 14 tane oldu. Şuradan bir tane daha demir yapalım. Lazım. Bu ve artık çoğu şeyi ezberlediğimden buraya, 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 buraya. Mechanic parts. <coughs> Denize gittiğimde bana lazım olacak bir şey. Crafting Station. Neyse devam edelim. Mertcan. Kanki jumping'im benim. Bunu da geçen videomu bilmem sen izledin mi? Geçenki videolarımı.
İzledim izledim.
Güzel mi, beğendin mi?
E işte idare eder.
İdare ederse o zaman dislike'layacaksın kardeşim. Biz burada like ile dislike bekliyoruz. Biz o kadar uğraşıp video çekiyorum yani. İnsan bir dislike'lar, like'lar bir şey yapar.
Like'larım merak etme.
Eve git like'la onları.
Like'ladım.
Güzel like. Mertcan da şu anda yanımda şey oynuyor. Ne oynuyorsun?
Gidiyor dedim.
Ay oyun oynuyorsun. Sen de bir oyun oynuyorsun. Ne oynuyorsun şu anda?
Minecraft.
Ne?
Minecraft oynuyor muyuz?
Minecraft oynuyormuş. Evet Mertcan, sen ağaç kesiyor musun? Ağaç kes ha.
Kesiyorum kesiyorum merak etme.
Bol bol kes. Bu arada Minecraft'ın videosunu çekmeye başladığımızda durmadan hata verdiğinden çekmiyoruz onu.
Kesiyorum.
Değil mi Mertcan kanka jumping'im benim?
Evet.
Diğer videolarda görüntülü yapmıyorum. Eğer like'lar gelirse bu videoya canlı yayın yapmayı planlıyorum. Canlı yayın nasıl olacak diye soranlarınız olmaz. Olmaz çünkü izleyen yok. Değil mi Mertcan? İzleyenlere bakıyorum. Kamikaze futbolu daha çok seviyorlar. Birazdan kamikaze futbolun videosunu çekebilirim. Sen de biraz konuş Mertcan, çok susma. Çok susuyorsun. Gel kamikaze futbol oynayalım. Ne yapalım? Neyse bakalım kaç dakika olmuş. Eğer 15 dakikaya geçtiyse daha 9 dakika olmuş. Güzel. Değil mi Mertcan?
Evet evet.
Zaten birazdan sana bu oyunu sana bırakacağım video çektiğimizde bir dahaki videoda. Bakayım nasıl oynayacağım.
Şimdilik izle öğren. Misal. Bu arada Mertcan, hobilerin neydi?
Benim hobim bir bisiklet sürmek.
Mesela başka?
Bilmiyorum, kitap okumak.
Yüzmek var mı?
Heh?
Yüzmek.
Arada.
Arada sırada aklıma geliyor. Neyse saçmalamayalım diyor. Şimdi 4 tane mi yapalım? Kaç tane yapalım?
6 tane yapalım.
6 tane yapamayız.
4 tane yapalım.
4 tane yapalım. Yapalım. Tabii stone'umuz yeterse 4 tane yapacağız. Yetti. 4 tane daha enerjimiz oldu. 8 tane enerjimiz var. Güzel.
8 enerjinin ikisini kullanıp başka bir şey yapabilir miyiz?
Yaparız.
Yapalım.
Yapacağız bir dakika. Ne yapacağız?
Tamam.
Gold yapacağız. Altın yapacağız yani. Uh-oh. Bir tane malzememiz eksik. Sence ne eksik?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk abi.
Hani göndermiyordu ailesi ya oğlum.
O değil Mert Doğancan'ı göndermiyordu.
Niye? Doğancan gideceğim dedik değil mi?
Aha. Babası izin vermemiş bugün. Hastaneye mi ne gideceklermiş. Daha demin annemle konuştum, kusura bakmayın. Videoyu böyle şeylerle bölmek istemiyorum ama mecbur. Dur. Bunu alıyoruz. Günler şeyi yanlış yapıyorum değil mi Mert? Daha demin video izliyorduk. Onu bile yanlış yaptım yani. Düşün. Tüp yapalım. Tüp yapalım mı? Tüp yapamayız. Tövbe tövbe. Tüp yapmak gibi.
Ya tabii o malzeme de yok ki bizde.
Bir tane eksik. Bir şey eksik. Dur şimdi. Ne yapabiliriz?
2 altın, bir enerji, 2 de ondan kullanılıp bir şey yapabiliriz.
Elmas.
Elmas yapabiliriz.
Ama altın yapacak malzememiz yok.
Nasıl yok?
Bizde yok. Aslında yapabiliriz. 5 tane yeter. 1, 1, hop, hop. Çok hızlıyım değil mi? Hop. Mertcan, şu en son sınav nasıl geçti?
Hangisine?
Matematik.
İyi geçti.
Benim de iyi geçti. Güzel bir elmasımız oldu. Başlangıçta güzel. Değil mi? Çok güzel. Normalde birisi 5 dakikada Bunu.
Onu kullanarak ne yapabilirsin?
Mushroom yapalım. Yani mantar. Başka bir şey yapamıyorum.
Versin yap gitsin.
Yap gitsin. Bir de şey yapalım. Yüzgeç. Nasıldı o? Unuttum. Yüzgeç. Çat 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 çat. Kömür yeter mi? Yeter. Yüzgeç yapalım da balıklara yakalanmayalım değil mi? Güzel. Yüzgecimiz tamam. Bir de şey yapalım. Kask.
Artık kırmızı var ya.
Yok. Daha iyisini yapacağız önce. Kan güzel yapayım. Bak. Neyi yanlış yaptım? Hı, tam tersiymiş. Böyle. Bak sağlamız yaptım. Şimdi ışık yapabilir miyiz? Please ışık. Yapamaz. Yaparız yaparız. Yaparız. Ama enerjimiz bitti. Nerede? Sonumuz yok. Şunları stone yapalım. Bir sürü. 22, 11 tane stone yapabiliriz. Yapalım. Bir tane de olsa güzel olacaktı. Neler? Yapamıyorum. İki tane enerji yapalım. Enerji lazım çünkü. Ne yapacağım? Hadi sen git şey yap. Biraz kazı yap. Ben de bir su içeyim. Sana donduralım, boş kalmasın. Bir dakika, bir saniye ver bize. Bir saniye. Bir saniye. Videonun kaç dakika olduğuna bakacağım.
Kaç?
14 dakikaymış. Güzel, 5 dakika sonra kapatırız. 1, 4, 4, 5 dakika. Sen dursun, boş durmasın o da. Sen oynamaya devam et. Ben de bir su içeyim. Tuvalete gideyim, WC'ye gideyim, bir şey yapayım işte. Konuş konuş.
Aslında Çağrı, mesela örnek biz bu oyun yerine ya da boş ver Çağrı.
Birazdan da geri çeker miyiz?
Ne?
Dengeli oyunu. Yapıyoruz değil mi? Kazı yap aşağı doğru. Denize doğru. Denize gir, denize.
Çağrı denize girsem bir şey olmaz değil mi? Nefes alırım.
Olmadı oğlum. Şurada yalnız kırmızı ışık yandığında yukarı çıkmam gerek.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bakıyorum ki Kamikat'ta en zorlu takım videosunu çok izliyorsunuz. Birazdan F'si gireriz. Senin F'sini ne yapacaksan yaparsın orada. Neyse ben de geldim. Güzel.
Aha kırmızı ışık yandı.
Kırmızı ışık yanıyor, yüzeye çık. Neyse gemiye gidelim. Gemiye gidelim. <coughs> Bol. Ya şunu al, şunu al, önemli. Toprağı kır, toprağı. Şimdi gemiye gidelim. Şu ok yönünde git. Ok yönünde. Niye bastın?
Al işte şey bas. Q'ya bas.
Bir ver, bir saniye ver.
Dur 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 dur.
Oraya çıkamıyor. Oraya daha gitmeyelim. Bizim şurada gaz var, onu alalım.
Tamam ben nereye gideyim? Gel gel gel.
Lazer küçük.
Ama ablalarım
Şimdi şu gazı alalım, dönelim gemiye geri. Sana biraz döndürelim de daha rahat. Neyse geri dönelim, bu kadar yeter. Bir bakalım ne kadar olmuş.
Sağ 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 sağ.
Bir dakika. Odun bırak, boş ver. Yeterince odunumuz var.
O da
Evet. Şurada bari şunların ikisini de al da.
bak altta kaz var. Kaz var.
Gaz o kadar önemli değil. Onlar ayrı. Onu alalım. Tamamdır. Gidebiliriz. Gazı da al, gidelim artık. Mert'in sen de ne bereketliydin. Yine iron çıktı. Çok bereketliydin ya. Bol bol, bol iron çıktı.
Abi o ne? O yanındaki siyahtan siyah.
Siyah alma. Siyah kömür. Kömürümüz var yeterince. Şu. Tamam, şimdi gidelim. Bir dakika ver bana.
Bir dakika.
Al kömürleri de ver. Crafting açmalıyım çünkü. Tüp alacağım. Bu arada arkadaşlar bunu 9 dakikada bitiren var. İnanamazsınız, bu oyunu 9 dakikada bitiren var.
İnanıyoruz. 9 dakika.
9 dakikaya gidiyor.
9 dakikada bitirmiş oyunu ya. Var ondan bizde. Daha alma. Tamam yeter, daha bir şey alma. Oğlum gemiye git bir şey. Ver bana da bari malzeme yapayım, dur. Dur malzeme yapayım, dur. Dur malzeme yapayım.
Gemiye gideyim.
Gemiye gitmeden de yapılıyor mesela. Nereye geldin sen? Ben sana diyeyim direkt suya dal dedim, sen nereye gelmişsin?
Kıra kıra gittim madene.
Topla topla git hadi. Nasıl zevkli oyun mu? Minecraft'tan. Neyse ver şimdi eşyaları yapalım.
Bak kaç tane
O güzel. Güzel. Hop.
bir şeyler yapalım.
Yapılıyor. Kömür yapılıyor. Bakıyorum da bacakların uyuştu. Bu arada 20 dakika olmuş. Bitirelim mi videoyu?
Hadi.
Bak 20 dakika olmuş. Bitirelim bence videoyu.
Yok bitirmeyelim. 25'te bitirelim.
25'te bitirelim. Tamam. Ne yapalım?
Şu konular gümüşe gümüşe gümüşe.
Bunu mu? Hı, tamam yapalım. Nasıl yapılıyordu? Şöyle. Şöyle. Bir tane de şuraya. O mu? Baklava. Al iki tane. Ne? At çöpe. Tövbe tövbe. Biraz <laughs> yap gelsin yanıma. Yani o kadar ses konuşursan yani gider sesinde. Biraz baklavaya açılırsın. Birkaç teknik aksaklık yüzünden ne oldu? Bitmiş son. Neyse ye. Yok ya sen ye. 10 tane yeter. Neyse. Birkaç teknik aksaklık yüzünden hangi videoydu Mertcan? Şey videosuydu da bunun birinci videosunu. Evet, bunun birinci videosunu yükleyemedik. Niye bilmiyoruz.
Hala da yüklenmedi. Biz de yeni baştan başlayalım dedik. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, bunu böyle.
Ve burada oyunumuzun biraz sonra sonuna geliyoruz.
Evet. Sesin de yerine geldi bakıyorum da. Bir baklava yedin, sesin yerine geldi. Ha, su içtin hiç. Arkadaşlar bakın çok zenginiz. Bakırımız var. Şaka yapıyorum ha. Neyse. Videomuzu sonlandıralım. 2 tane diamond yaptık. Bu yeter bize. Onları kullanarak bir şey yapamayız şu anda. Çünkü malzememiz yok. Ha, bak bunu yapabiliriz ama ilk önce bunu yapmamız gerek. Bak 2 tane bu. Sonra bu. Sonra bu. Yani biraz zor. Neyse bir dahaki videoda onu yaparız.
Herkese görüşmek üzere arkadaşlar.
Elveda. Ciao.